Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle dünyanın en mükemmel kahvesini yapıyoruz. Hazır mısınız? Biliyorsunuz ki yaz aylarında en çok içtiğimiz şey soğuk kahve. O yüzden şimdi soğuk kahvenin en mükemmelini yapıyoruz. Şimdi bir tane evde bulduğunuz en büyük bardak. Çünkü bu kahvenin bitmesini istemeyeceksiniz. Tabii ki buz. Süt. Ben bunu koyuyorum ama koymak zorunda değilsiniz. İçim fit, yüksek proteinli ama çok az koyuyorum bundan. Ve gizli tarifim. Mükemmel bir şey bu. Şimdi anlatıyorum. Hazır mısınız bunu duymaya? Şöyle bir cam şişe olur. Ne bileyim, isterseniz pet şişe olur. Ama cam daha sağlıklı için cam. Cam şişenin içine sıcak suyla filtre kahve olur. Ondan sonra ne bileyim, mesela ben bunu kullandım. Jacobs'un Cronut Gold. Bunu kullandım. Bundan eğer şekerli içiyorsanız şekerli demleyebilirsiniz. Ya da şekersiz içiyorsanız şekersiz demleyebilirsiniz. Benimki şekerli demli. Demliyorsunuz, 12 saat dolapta kalıyor. Soğuyor bu. Ben biraz buzlukta, biraz da normal dolapta beklettim. Ondan sonra bunu o kadar mükemmel oluyor ki hem böyle bir yumuşak içim oluyor. O kadar mükemmel bir şey ki bu, hani böyle boş boş bile içebilirsiniz. Cold brew gibi bir şey oluyor demlediğiniz için. Bence dışarıdakilerden daha güzel oldu. Hemen şimdi geçiyoruz yapmasına. İstediğimiz kadar koyuyoruz. Keşke daha çok demleseymişim. Bundan koyuyorum. Bu da kahveli içimin. Keşke bu açıdan görebilseniz. İsteğe göre üstüne biraz daha ekleyebilirsiniz. Kahve. Tada. Kahvemin mükemmelliğine bakın. Karıştı zaten bu sefer. Tadım testi yapıyorum size. O kadar mükemmel ki. Bitirip hemen yenisini yapacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğeneceksiniz çünkü videoda kahve var. Neyse, bu kadar kolaydı. Yani ne yapmamı bekliyordunuz anlamadım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen mükemmel bir şeysin.